Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapacağız? Bugün gençler sizlerle birlikte bir taksi modumuz var böyle. Taksicilik yapacağız bugün. Böyle Renault Megane. Araç güzel yani. Hoşuma gitti. Beğeniyorum aracı. Allah belanı, kafamız çarptı. Aracı beğeniyorum. Burada bir Atatürk imzamız var. Böyle yarasa var. Neyse. Koronadan kaçının.
Any jobs I can pick up?
Guy just canceled on me, so there's a job near you right now.
İnşallah
Sure, I can take that.
koronasız günler diliyorum ben size. İnşallah da koronaya kapılmazsınız.
Copy that. You should only be a block or two away.
Böyle bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bir beğeni tuşuna balgam atmanız yeter.
Taxi!
Ne var taksi? Gel. Bak şimdi hop.
Let's go.
Aa, şerefsize bak.
Chill.
Nereye gidiyorsunuz efendim? Şu tipe bak. Ne bakıyorsun lan? Ha? Ne bakıyorsun? Neyse devam edelim. Nereye gideceğini çok merak ediyorum. Bak tipe bak. Tipe bak. Tipine balgam atayım. Oğlum bu arkamızdan bir şey çevirmesin böyle. O, o. Aa, çarptık. Bakalım tampon çizildi olsun. Türk taksilerinde olmazsa olmaz. Çizikli araba, kazalı araba, tampon olmayacak. Ben öyle çok az böyle çok az öyle taksiye bindim yani. Abi arabalar kazalı, yok aynası kopuk, yok kapısı içine göçmüş, yok aynası yok. Böyle efsane bir taksiye binmedim yani ben. Bir tane Dacia Duster vardı, o çok güzeldi. Neyse. Yorumlara yazın gençler başka tür videolar istiyorsanız. Oğlum sen ne yapacaksın burada? Bak bak tipe bak. Tipine balgamı vurayım. Aa, o neydi lan?
Appreciate it.
Çok değişik bir araba.
Bye.
Dur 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 dur. Çok değişik bir araba. İlk defa gördüm, dur. Stickerları falan vardı. Dur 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 dur. Nereye gidiyorsun sen, dur. Oha. Bu ne lan?
Fuck you.
İlk defa görüyorum böyle bir araç. Stickerlı falan. Bu araçtan yani.
Anything going, dispatch?
Bu aracı daha önce gördüm mü?
Perfect timing. I got a customer for you right now.
İlk defa stickerlısını gördüm.
Oh yeah, I'll take that one.
Neyse. Hadi hayırlı olsun kardeşim. Ha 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 ha.
Man, you hit.
Ha ha ha.
Perfect.
Siftah.
They're right around the corner from you.
Şöyle yeniledim. Şuradan makası koydum.
Taxi!
Oo, o. Orada mıydın lan? Gençler kusura bakmayın. Şöyle yürü lan sen de azıcık. Yak lastik. Yak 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 yak. Dur, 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 dur. Senin tipine bakayım. Sen güzel bir iş adamına iş adamına benziyorsun. Aynı zamanda şerefsiz bir iş adamına benziyorsun. Ben seni tam çözemedim. Ya da şerefsize benziyorsun. Vallahi hiç bilmiyorum. Nerelere gideceksin, ne yapacaksın? Hiç merak etmiyorum. Baktım ıssız yerlere gidiyorum, takip ederim yani. Ne yapacak acaba orada? He? Adam mı öldürecek? Kendini mi öldürecek? Yoksa başka şeyler mi yapacak? <laughs>
Bitch!
Aynana bak, aynana, aynasız. Şuna bak böyle basık ya. Üf. Allah çukura girdik. Ön takım mahvoldu. Daha bir sürü araç modu var. Yani bir G T A beşin gelmesini istiyorsanız devam ettiririm yani. Çekebildiğim kadar çekerim. Zaten her gün giriyorum G T A beşe. Baktım beğeniler yüksek, yorumlar yüksek. Ya çekerim G T A beş. E T S multi de gelebilir. De bu zamanlar pek gelmez. Ne yapıyor lan onlar orada? Çıplak mı? Vay salak, içmiş içmiş ne bok yiyeceğini bilmiyor. Bunlar onlar da orada içiyor. Oh! Oh! Tabi burada oyunda korona yok. Devam edelim. Biz interneti ortak kullandığımız için E T S'ye giriyorum giriyorum.
Not another one.
bin yedi yüz pingle oynuyorum yani. E T S oynayanlar ne, bilir ne kadar poktan bir ping olduğunu. bin doksan ping, üç bin ping. Öyle kafayı yiyorum. Evdekilere kapattırıyorum interneti. Karşı komşu var. Oğlum niye dürttürdün o zaman? Niysene ya.
Eat a dick, hoe.
Aa piçe bak. Ben dedim bunda bir şerefsizlik var diye ama. Nerede? Kaçıyor. Kaçıyor. Piç. Nereye kaçıyorsun he? Anana balgam, balgama vururum böyle.
You gotta watch out, fool.
Şerefsize bak.
Bak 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 bak. Anana. Anana var ya anana. Neyle girerim? Aa bu pompikle vururum üç tane. Alırım ben paramı şöyle o. Cumburlap iki yüz yirmi dört liram var, vermiyorsun he? Çektin uyuşturucu alacaktın değil mi? Şerefsiz. Ağzından vururum senin böyle.
How's it looking out there, dispatch?
Copy that. I've got someone for you.
Araç niye çıkmıyor diyecektim.
Yeah, I got that.
Aa hemen orada. İnşallah sen şerefsizlik yapmazsın.
Good, good. Uh, looks like you're close.
Bakayım. Sen Keko'ya benziyorsun.
Let's get this chariot in motion.
Bağırma lan bana. Top. Kulağında küpe var. Annemin sese gelebilirse kusura bakmayın. Karşı binadan duyuluyor sesi. Arkada öykü var. O da sessiz sessiz duruyor, ödevini yapıyor. Devam edelim. İki kişi daha şey yapıp ya bir kişi aa, ne vuruyorsun lan bize? Balgam atarım ha. Ya bir kişi ya da iki kişi daha bırakıp videoyu bitiririm. Alıp yani. Bakalım saatimiz kaç olmuş? beş kırk sekiz. Yanlayarak drift. Yanlayarak makas pardon. Yanlayarak drift nedir ya? O ses neydi lan? Bak. Kesin bu bir boklukları yapmış. Hiç tipi tip değil. Baksana şunu. Kim öldürdü onu? Buradan gidin diyor. Tamam gidelim. Buradan nereye gideceğiz? Dümdüz mü gideceğiz? Ha, bu ormanlığa geliyor. Ormanlıkta birini mi öldüreceğim lan? Ne yapacaksın lan sen burada ha? Takip edelim.
Stop all that tap dancing, sell out.
Paramı ver. Paramı ver. Aa kolu yok lan adamın. Oğlum o ne yapıyor? Bir durun. Sen ne yapıyorsun? Aa özürlü taklidi yapıyorum. Mala bak. Çanta varmış gibi yapıyor. Bak şuna bak.
Taksicilere güvenmeyin. Buradan kamu spotu yaptım. Öyle ıssız yerlere de getirtmeyin kendinizi.
Hey, what you got, dispatch?
Yeah, call just came in.
Issız bir yere gidiyorsanız eğer böyle biraz
It's up on your G P S now.
I got it.
kalabalık bir yerde bıraktırın kendinizi.
Taxi!
Oğlum ne güzel lan. Hemen dibimde adam var.
Roger that.
Aa, bu paramı vermeyip kaçan şerefsiz.
I'm sending you the location now.
Gel gel.
Get moving.
Tamam, götüreceğim ben seni oraya, bekle. Gel. Gel bak şimdi. Neyse yok. İnince öldürürüz bunu sonra, yoksa diğer müşteriler gelmiyor. Aha, aha arabanın boku çıktı. Yok. Yok. Aha, ne oluyor lan? Ne oluyor ben de bilmiyorum. Biraz buralardan gidelim, adam korkutalım. Paramızı versin. Bu sefer de vermezse ona füze atacağım. Evet, klasik. Benim dediğim klasik ee, şey taksi. Kapısı böyle çıkık olacak. Tamponu olmayacak. Öyle yani. Öyle tek farı yanmayacak. Tek farı yanacak. Öyle arka arka kapılarda vuruk olacak ya da ön kapılarda olacak. Ya da içine göçük olacak. Bilmiyorum yani, bizim Türk halkımız öyle ya da bu taksi şoförleri mi salak? Sürmeyi mi bilmiyorlar? Bak şimdi kardeşim, seni ben daha kısa yoldan götürüyorum. Değerini bil. Sus lan. Sus bak. Daha hızlı getirdim seni buraya. Diğer yolda olsak hala gidiyorduk. Öf, kapıları açık taksi. Vallahi tek on iki kapalı. Hepsi açık. Hadi neysin bak. Benim yanımda desteğim yok bak. Vay deyip bokum çıkabilir. Ama sen I believe I can fly. Allah be. I believe I can fly baby. Evet, kaputumuz da çıktı. Çok güzel. Çok güzel ilerliyoruz. Konuşma lan. Paramı verme. Yemin ediyorum sana balgamı vururum. Bak.
Thanks.
Döveceğim ki. Bir, demin paramı bana niye vermedin he? Gel buraya gel.
Can't stop.
Alayım ben o paranı da. Neyse.
Let me know if you got a pickup for me.
Bir tane daha bir şeye bakalım.
This is dispatch. I got a job going right now.
Yakınlarımda olmazsa iptal edelim.
Sure, I could take that.
Çok uzak.
Wait, forget that. Something just came up.
Köyden biri yok mu ya taksiye binecek?
Any jobs I can pick up?
I got a pickup not too far from you. Sending you the address now.
Köyden taksiye binecek yok mu?
You can get that one to me.
Ananın nikahı bir, bir mil, mil yazıyor.
Hey, sorry, I got a bell on that pickup after all. I'm open for a pickup.
Guy just canceled on me, so there's a job near you right now.
Biz de yanlayalım.
I'm on it.
Neyse gidelim yoksa çıkmayacak.
Copy that. You should only be a block or two away.
Aa, o da iptal etti şerefsiz ya.
Anything going, dispatch?
Perfect timing. I got a customer for you right now.
Oh, yeah, I'll take that one.
Ananın nikahı.
Okay, change your plans. You're gonna have to give that job to someone else.
Son kere yapıyorum. Merhaba.
How's it looking out there, dispatch?
Copy that. I've got someone for you.
Ne var? Ne bakıyorsun?
Yeah, I got that.
Bak salağa bak, geri zekalı izleyecek ya.
Wait, forget that. Something just came up.
Sen dövüş mü istiyorsun? Ne var? Ha? Ne var ne? Ne bakıyorsun? Ha? Anana böyle. Aa! Al bakayım. Boklu.
Hey, what you got, dispatch?
Son bir kere daha yapayım.
Yeah, call just came in.
Bakayım varsa yakınlarda.
It's up on your G P S now.
I got it.
Yoktur büyük ihtimal. Evet gençler, bu videomuzun da burada şöyle sonuna gelelim.
Perfect. They're right around the corner from you.
Burada şöyle bir bug var. Şöyle yapayım. Dur. Şöyle yere sıkıp arabaya binin. Farları açın. Böyle araba çalışık karıyor. Çok değişik bir bug. Abi dur bekle, videonun kapanışını yapayım. Aha boklu. Sen kimsin? Suçtan kaçıyorsun. Kimsin? Geri zekalı, Allah çarpsın mal ya. Neyse gençler, bu videomuzun da böyle sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bu tarz böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğeniye çökün, abanın, ne yapıyorsanız yapın artık. Hadi bay bay.